Mahallesi'nde üç artı bir geniş kullanışlı dairemiz, ebeveyn banyolu, üç balkonlu, doğu güney cephe, batı cepheli salonumuz. Burada balkonumuz mevcut. Bu şekilde güneş alan bir dairemiz. Mutfağın balkonu, salonun balkonu, salonumuz. Hemen girişte vestiyerimiz var. Burada normal W C'miz mevcut. Bu şekilde. Burası oturma odamız. Burası banyomuz. Çamaşır makinesi yerimiz burada. Ebeveyn odamız. Ebeveyn banyomuz burada mevcut. Burası da çocuk odamız. Çocuk odamızda da balkonumuz mevcut. Bu şekilde. Hayırlı olsun.